Ehli Beyt ve on iki İmam, Evliyanın başlarından ve imamlarından aktarımlar isimli hadis külliyatının beş yüz seksen sekizinci sayfasında bir hadis var. Mehdi yeşil gözlü bir gençtir. Net bu şekilde geçiyor. Mehdi yeşil gözlü bir gençtir. Bu üçüncü hadis. Üç ayrı hadis var. Evet. O Mehdi yeşil gözlü bir gençtir. Bak o Mehdi yeşil gözlü bir gençtir. Akhalul Ayleyni. O Arapça. Arapça yeşil. Hangi kitaplarda var? Mehdi ilgili gelen haberler, Nurul Ebsar, Ehli Beyt, on iki İmam, Kutuplar ve Mezhep İmamlar Menkıbeleri, Şeblenci, bin iki yüz elli tercüme, e, Saim Güngör'ün, e, Nisan iki bin dört, cilt altı yüz yirmi sekiz, e, sayfa beş yüz seksen sekiz beş yüz seksen dokuz. O Mehdi yeşil gözlü, Aynul Hadra. Bak bu sefer bu hadiste bir Aynul Hadra. Yine yeşil anlamında. Hilal kaşlı, kalkık burunlu, sık sakallı, e, yanağına doğru sakalsız bir gençtir. Yani yanağı tanzim edilmiş, düzeltilmiş bir gençtir. Nurul Ebsar, Ehli Beyt, on iki İmam, Kutup ve Mezhep İmam Menkıbeleri, Şeblenci bin iki yüz ellide, ondan sonra cilt altı yüz yirmi sekizde yetmiş yedi ve doksan üçüncü sayfalar.